Herkese selam Meisler. Half-Life'ın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yapmamız gereken şeyler bunları aktifleştirmekmiş. Bunları yaptık şu anda. Bu arada biri çıktı yukarı. Diğeri de çıkarsa atlayışımı gerçekleştirebilirim. O da çıkarsa atlayacağım. Kaçtık. Yaptık. Yaptık şimdi. Şuraya bir yere hemen save al. Tamam, güzel. Harikayız. Şunu da hemen şimdi bitirmemiz lazım. Bitirdik. Güzel. Hemen kendimi buraya attım. Şurayı bir patlatalım. Yapacağımız iş. Bunları patlatmaya bence gerek yok. Patlatmayacağım. Bazı oynayanlar bunları patlatmıştı, gelenler var. Gel. Temiz. Güç odasına gidiyor galiba burası. Dikkatliyiz. Hallettik bunu da, temiz. Burada diller var. Şöyle yapalım. Bunun şeyi sınırsız galiba. Biri gitti. Burada da görüyorum aynı şeyden. Temiz galiba. Başka bir çeken bir şey görmüyorum ama.
Buradan nereye acaba? Asansörümüz geliyor mu? Geliyor, eyvallah. Oyunda bu seride sonunda bir asansöre daha binmeyi başardım. Her ihtimale karşı da dikkatli olalım. Hayırdır? Ne oldu ya? Merdivenler var burada. İyi de. Ne oldu, niye durduk? Hayırdır, bir şey var galiba yine aşağıda. Ha, bu çok da iyi olmadı.
Warning. Blood toxin levels detected. Vital signs are dropping.
Hello.
Ne oluyor be? İyi haber diyorsun da iyi haber bence burada iki yardım olması.
I hope no one expects me to start up the generator. Smithers went down there and never came back.
Onlar geri dönmez bence artık. Bunu çalıştırdığın iyi oldu. Radyasyon var ama umarım bir sıkıntı olmaz. Gel bakayım sen. Mermi harcayacağım. İleriye gidebiliyor muyuz? Bu nereye götürecek bizi? Hayırdır, o ne ya? Asansörümüz yukarıda. Bir çağıralım bakalım ne olacak. Aşağıda bir tane lama varmış. İşini bitirdim. Ama bu olmadı be. Götür bakalım bizi. Nereye götüreceksin? Aşağıda bir tane lama görüyorum. Eyvallah. Sen ne yapıyorsun acaba? Güzel. O hala ölmedi mi? Ne yapıyorsun sen ya? Merdivenimiz nerede? Hemen ileride. Gidelim. Kendimizi de bir yere sıkıştırmayalım da. Ne yapıyorsun sen orada?
Tell anyone I'm here.
Pekala. Bunu hallettik. Bunu da açtığımıza göre artık gidebiliriz.
Borular geldi mi? Borular geldi ama sıkıntı yok. Birader. Sıkıntı yok. Gidebiliriz artık. Olayımız tamam. Çok da can gitmedi ya. Oğlum bu sefer. Tamam, sıkıntı yok. Şuradan biraz can gidiyor ama.
Warning. Hazardous radiation.
Excellent. Someone has restored all power.
Şuradan can doldurabiliriz. Sıkıntı yok.
We'll have the engine in no
Aldım ondan canımı. Şöyle yaparsak eğer. Çok fazla canının da gitmesini istemiyorum. Tercih etmeyeceğim. Çok fazla canımın gitmesini istemiyorum ben. Şu an neredeyiz? Biraz daha gidebiliriz. Geldik mi? Sanırım biraz fazla gittik gibi. Burası bizi bir yere götürür mü? Buraya getirir ama önemli değil. Yine burada da bazı şeyimiz var. First aid'imiz var. Aldık onu. Gidebiliriz artık. Gidemiyorum, engel oluyor bana. Ne oluyor ya? Burada bir şey beni mi tutuyor? Ya. Niye böyle oluyor o zaman? Şunu şöyle ittirirsek. Tamam. Birazcık daha yok. Birazcık ileri ileri. Geriye değil. Yanlış yapıyorsun. İleri. Tamam. Bir tık daha. Eyvallah. Bir tık daha şuraya gelirsen. Ha, ne yapıyorsun? Yok yok. İleri değil. Oraya değil. Geri değil. İleri. Aynen. Git. Niye gitmiyorsun? Ha, sıkıştı oraya. Bravo. Şöyle yapsak. Tamam. Şöyle. Tamam. Harikasın. Harikasın. Güzel. Burada su var ve bu su bize iyi davranmaz. Dur, yanlış yaptım. Şuna sıkacağım. Ölmüyor. Bombam var. Bomba aslında gönderilebilir ya. Bir işe yarar mı ki? Yaramadı.
Automatic medical.
Önemli değil. Şöyle yapalım. Tamam tamam. Tekrar. Güzel. Buradaki arkadaşlar ölü mü? Sanırım. Ölüler. Bize bir sıkıntı çıkarmayacaksınız değil mi? Hayır. Çıkarmıyor. Loading. Tamam. Gidebiliriz. Bunu patlatmıyorum. Gerek yok. Hemen şurayı açıyoruz. Gidiyoruz. Bu yaratıkların olduğu yere gideceğiz. Aa, atlamadı ya.
Warning. Hazardous radiation levels detected.
Neden öyle oldu? Allah Allah. Neden böyle yaptı acaba? Yapmaman gerekirdi onu. Yapmaman gerekirdi. Zıplayabilmen gerekirdi. Neden zıplamadın acaba? Aynen böyle. Yine zıplamadık. Abi neden ya? Neden böyle yapıyorsun? Niye zıplamıyorsun ki? Zıplaman gerekir. Neyi yanlış yapıyorum ben?
Şuradan geçiyoruz. Burayı kapat. Evet. Gidiyoruz. Nasıl olacak o iş? Tamam. Duracağız galiba. Tam atlayabilmesi için durmam gerekiyor. Aynen. Şimdi bu arkadaşlara bomba atabilmem gerekiyor. Nasıl yaparız bunu? Birazcık da uzaklaşayım. Yakınımda patlamasaydı gayet iyi olabilirdi. Pek sakin olacak gibi görünmüyor. Pekala, biz buraya gelmişken bir saniye. Buraya gelmişken oyunu kaydedeyim ben buraya aynen. Ona görünmeden çıkma şansım ne kadar? Yakınız bunu ama risk alacağım ya. Bana vuramaz herhalde. Vurursa da vurur. Yapabileceğimiz başka bir şey yok vallahi. Çok dibindeyim. Merdivenin dibindeyim, vurdu. Merdivenin dibindeydim. Kaçmam gerekir. Kaçmam gerekir de. Ortada duracağız. Her zaman yapmamız gereken şey ortada durmak. En yukarı çıkacağız ve bu yaratıkların pimini çekeceğiz. Çok az kaldı ya. Bölüm bitirmemize çok az kaldı. Hadi birader. O yukarı gitti. Oy. Hayır, öyle bir şey yok. Ufak ufak dokunabilirsin ama çok dokunma ya. Lan nasıl? Hemen fark etti ya. Şaka mısın? Bunu yukarı bir şekilde fırlatabilmem gerekiyor. Nasıl bu olacak o iş? Bunu yukarıya bir şekilde fırlatabilmem gerekir. Bombam yok. Bomba gitti. Bombamız iptal. Çok yakınsın ya. Fırsat kollamam lazım benim. Daha önce birkaç kere yukarı çıktık aslında. Yapabilmemiz gerekiyor. En yukarıda o.
Sakin. Çok sakin. Buraya gelmişken hatta save'imi de alayım da tekrar aynı yerden başlamayalım. Güzel. Lan oğlum. Yapacağın işin takılma şuraya, takılma, takılma, takılma. Allah kahretmesin, niye oraya takılıyorsun? Oraya niye takılıyorsun ya? Gordon, Allah senin cezanı vermeye ya. Tamam. 10 kaç. Çıldırdılar. Fena, fena, fena. Sakin. Sakin olun. Pis yaratıklar sizi. Sakin ol. Sakin ol. Çok az kaldı. Gelmişken ben şurada hemen yine bir tane save alayım. Fail olmak istemiyorum. Kendimi tam ortaya attım. Ama ses yaparsam burayı da bulması çok uzun sürmeyecek. Ses yaptığımızda bizi buluyorlar. Bunu daha önce söylediğimi bilmiyorum ama bölüm içerisinde söylediğimi hiç bilmiyorum. Sen sakindin galiba. Şuradan da bir tane görüntü alıyorum ben. Aldık mı? Yok, alamadık galiba. Bir saniye. Şuradan bir tane görüntü aldık. Kankam, ben geçeceğim. Aynen öyle. Beni görmüyorsun. Görsen de görmemiş gibi yapıyorsun, tamam mı? Allah senin cezanı. Oo, fena. Felaket. Ne biçim vurdun böyle? Beklemiyorum yani bunu. Manyak mısın kardeşim? Şuradan şuraya atlıyoruz. Geldik. Artık hepsi yanıyor. Herhalde bir şey yapamazlar ya. Ben bir şey yapacaklarını sanmıyorum ama. Levyeyi de aldım. Ne oldu lan? Ha? Böyle patlarsınız. O benim de canım gidiyor. Bir saniye. Öyle yok olursun işte. Böyle keyifli izleyeceğim ben. Yok oluşunu izleyin. Yok oluşlarını izleyin. Böyle yok olursun işte. Of, felaket patladı yalnız. Ne oldu orada? Bakabilir miyim? Yakından bakma şansım ne kadar? Bu arkadaşlarla işimiz bitti. Onların geldiği yöne mi gideceğiz acaba? Ne yapıyoruz? Artık burası tertemiz. Bu arkadaşları öldürdüğümüze göre, bu pislikleri öldürdüğümüze göre artık gidebiliriz ya. Şimdi rahat rahat yolumuzu bulacağız. Tehlike yok. Pekala. Bu arkadaşlar buradan geldi. Allah.
Yani. Geri zeka mısın Gordon?
Minor fracture detected.
Neden böyle bir şey yaptın acaba? Şunu bir yaksana. Hiçbir şey görmüyoruz. Loading galiba doğru. Doğru yolda mıyız acaba? Suyun içine atlamam lazım benim. Lan dur, başım döndü.
Warning. Vital signs critical.
Bir dakika ya.
Emergency.
Yanlış mı gidiyoruz acaba? Bir saniye ya. Bir saniye, bir saniye. Suyun içine ben bir atayım, tamam mı? Suyun içine ben bir atlayayım. Şöyle bir atlayış yapıyoruz. Olmadı. Olacak ama. Atlayışımız gelsin. Mükemmel. Mükemmel. Burası değil galiba. Aynen burası. Biz buraya gelecektik. Gelmemiz gereken yer burasıydı. Biraz önce öldüm de. Gelmem gereken yer burasıydı. Yanlış yerlere daldık. Sen bırak beni. Merdiven sal kanka. Burada first aid'imiz var. Alıyoruz bunu. Bu bizim için önemli. Güç de var galiba şurada. Allah. Arkaya da çok fazla hızlı gidiyoruz ama. Ne kadar verirsin bana bundan? Ver acı. Fulle. Fulle bakalım. Yeni chapter'a geçene kadar devam edeceğiz bu arada. Bu chapter'ın bitmesini bekliyorum çünkü. Doldu. Şimdi ne yapıyoruz? Oo, bayağı bir sıkıntılı bir yere geldik galiba. Bir şey diyeceğim. Borulardan bir gidiş var mıdır acaba? Buraya bunun için indik diyelim. Tamam mı? Olmaz mı? Borulardan gidiş yok mu yani? Bu kadar mı? Böyle mi? Ama saçmalık. Bu su bize zarar veriyor mu acaba? Bir dur. Bir yine save al. Yükle değil. Save al. Merdivenler şu taraf çalışmıyor. Bu taraf çalışıyormuş. Tamam. Oralardan gireceğiz anladığım kadarıyla. Bir çık. Hocam çıksana merdivenlerden. Allah senin cezanı. Yükle.
Bu merdiven gitmiyor galiba. Aynen, bu orada tıkanıyor. Bu gitmiyor. Bir saniye. Çok hızlı hareket ediyorsun bazen. Merdiveni kaçırıyoruz bu yüzden. Tamam, şöyle. Çok da hızlı hareket etmeyelim. Buradan borulardan gireceğiz aynen. Dediğim gibi. Borulardan gitmemiz gerekiyor. Düz mantık. Tamam, sıkıntı yok. Bir tık daha gelirsek buradan da yardıralım. Galiba şuradaki şeyin üstüne bir atlayış gerçekleştirmem gerekiyor. Burada bir tane çevrilen bir şey görüyoruz. Bunu bir çevirelim. Ne işe yarayacak bu? Ne oldu? Bu arkadaş geldi galiba. Çok hızlı atladık be. Şöyle yapalım. Bir tık daha gidersek. Atlayışı gerçekleştirdik. Bir tane daha atlayış gerçekleştireceğiz. Tamamdır. Burayı takip edeceğiz artık. Olayı anladım. Tekrar bir loading ekranı. Peki. Allah, ne oluyor be? Şaka. Ne yapacağız? Son anda kendimi kurtardım ha. Son anda kendimi kurtardım. Ne oluyor be?
Automatic medical systems engaged.
Böyle bir şey beklemedim yalnız ben.
Morphine
Morfin verildi. Eyvallah, vermen gerekiyor zaten. Senin yüzünden. Dur, yanlış yaptım. Dur, yanlış yaptım. Şu arkadaşları kırsak bir işimize yarayan bir şeyler çıkar mı? Aynen çıkar. Canı basabiliriz yani. Buradakileri kıralım. Buradan bir şeyler çıkıyormuş demek ki. Kır hocam ya. Güzel, 81 oldu. Bunu da kırayım. Madem canımı arttıran bir şey çıkıyor. Kırarım ya. Bunu kıramayız. Bu imkansız. Devam. Tehlike çıkmasına karşında pistolu bir çekelim bence. Şuradan bir tane pistol yok mu? Bitti mi? Yok, varmış. Power Up bölümüne geldik ve ne oluyor lan? O ne lan? Bu arkadaş ne böyle? Ey maşallah, ben burada oyunu kaydediyorum ve sizlere burada veda ediyorum. Şöyle geriye kaçayım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.